Evet arkadaşlar, bugün sizlerle gülmeme challenge yapacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Tura demek istediklerim varsa söyle.
Arkadaşlar Tura Game'e abone olmayı unutmayın. Bartu Gamer'a da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar Umut'un hesabı iki bin yirmi dört'e abone olmayın. Benim hes içeriklerimi çaldı arkadaşlar.
Yakında benimkiler de açılacak.
Evet.
Hemen başlayalım. Arkadaşlar bu arada şöyle büyüteceğim. Ee, bir dakika. Çok pardon. Büyütülmüyormuş.
Ben büyüteyim mi?
Arkadaşlar çok pardon, çok pardon. Heh. Evet arkadaşlar, özür dileriz.
Arkadaşlar Niloya komik montaj iki.
Aynen. Şöyle gösterelim. Ee, arkadaşlar şey e, güllene bir tokat, hemen başlayalım. Kulakta tıkmak yok.
Bulut çekil önümden.
<laughs> Evet arkadaşlar, Tura'da hemen Tura'ya bir tane tokat şöyle.
Tospik'le güneşleniyor.
Ah.
Evet devam.
Arkadaşlarını da çağırdı. Bulutlar gidin başka yerde toplanın. Ben Tospik'le güneşleniyordum.
Evet arkadaşlar.
Şöyle.
Bartu da güldü.
Oh.
Yağmur başladı.
She's a runner, she's a track star.
<laughs> İkimize de bir tokat şöyle. <laughs>
Arkadaşlar Bartu yine güldü.
Bu ses de ne?
Şıp şıp su sesi.
Arka...
Gelin lan. <laughs>
Ne vuruyor?
Ama güzel.
Arkadaşlar çok kötü vurdu.
<laughs> Çok güzel.
Sen de güldün.
Halım ıslanıyor.
<laughs>
Yok süt.
Şıp
Süt damlıyor.
dılo dılo.
Damlaya damlaya su birikiyor.
Arkadaşlar yine güldü. Yavaş vuruyoruz Allah'tan da.
Damlaya damlaya göl olur. Baba!
Ne gülüyor lan? Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de var Niloya komik montaj altı.
Evet, onu izleyeceğiz şimdi.
İnşallah arkadaşlar.
Reklam için çok özür dilerim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam. Ama
Ne yazdı orada?
bilmiyoruz arkadaşlar. Şöyle alalım kendimizi.
Ya Niloya gözükmüyor abi.
Tamam, şurada kalsın.
Biraz küçült. Arkadaşlar özür dilerim. Görmeniz için yaptım.
Şey arkadaşlar, e, Tokat'ta büyüteceğiz. Buna gülecek bir şey yok.
Of! Fırtına hala bitmedi.
Ama arkadaşlar diğeri çok komikti ama.
Olsun, ben de evde oynarım. Hem annem salonda resim yapmama izin verdi.
Ne yapayım? Aa, isim dedik.
Ya bunda şey yok. Komikli kelimeler yok.
Tospiş, resmime bak.
Bunda galiba öyle şey.
Arkadaşlar şimdi Bartu kahkahayı basacak. Arkadaşlar hemen videoyu durduruyoruz.
Şöyle büyüt.
Arkadaşlar. Gülüyor mu arkadaşlar bir saniye.
Arkadaşlar ekranımız bozuk da çok pardon.
Arkadaşlar iyi izleyin.
Osman Toka'da. Arkadaşlar şöyle küçültelim tekrardan.
Arkadaşlar ama çok komikti ama gülmedim.
Şöyle. Çok pardon. Tamam.
Harika bir resim yaptım. <laughs>
Ne yapayım?
Adam modemi söktü götürüyor.
<laughs>
Arkadaşlar Bartu yine güldü.
Ya. Arkadaşlar bu arada ya, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Hiç komik değil değil mi Bartu?
<laughs> Adam modemi söktü getiriyor. <laughs> Arkadaşlar.
Videodan önce gülebiliriz, sonra gülebiliriz.
Duvarı boyadım. Ne yapacağım ben şimdi?
Şey şey.
Buldum. Duvarı eski rengine boyayacağım. İşte şimdi çok güzel oldu. Duvar yine eskisi gibi.
Ne yapayım?
Pek güldürdü.
Fırçamla rengarenk
Arkadaşlar gülmeyeceğim. Ne yaptım be abla?
<laughs> Yazarı seviyorum be abi.
yapacağım şimdi.
Oo, vallahi yapacağım.
Arkadaşlar bu arada hastayım birazcık, yüzden çok özür dilerim.
Arkadaşlar ben de hastayım.
Buldum.
Geçmiş olsun alırım.
Vazoyu yapıştıracağım.
Evet.
Hmm.
Ne dedi arkadaşlar ben anlayamadım.
Ben de kentsel dönüşümle.
Evet. Beyin bir milyon iki.
Bunu da hallettim. Her şeyi bir çare buluyorum.
Ne yapayım?
Abi şaka mı? Kedinin komikliği peki.
Ya düşeceksin evladım yapma.
Bak kesin bak o yastıktan patlayacak.
İzledin değil mi?
Arkadaşlar izlemedim ama tahmin ediyordum ya.
Yastık yırtıldı galiba.
Arkadaşlar şundan küçük bir
Ne yapacağım ben şimdi?
Niloya, kızım.
Ne yapayım evladım?
Eyvah, annem geliyor.
Aa ne yapayım demedi.
O arkadaşlar ilk defa. Topla yavrum.
Ben biraz
Ne yapıyorsun kızım?
arkadaşlar evi evi şey yaptı.
Çok güzel yaptı.
Yani bir şey diyeceğim ama olmayacak ama şimdi yani
Oyun oynuyordum anne.
Bak hava açtı.
Ayıp, ayıp söyleme.
<laughs> aynen.
İstersen bahçede oynayabilirsin.
O anda ev evdeki bütün her şey. Ne, ne alaka şimdi yani?
Yok.
Arkadaşlar yine güldü.
Bugün çıkmasam daha iyi.
Ya ama gülmek de oh. Şurada bir kere çok az güldü bu videoda.
Sen bilirsin kızım.
Yapma kurdum yalan.
Ya ne alaka şimdi bu ne?
Harbiden ne alaka?
Arkadaşlar duvarlı kiri kapatı.
Aa, duvar kirlenmiş.
Duvar insan çıkmış. Arkadaşlar arkadaşlar bulamadan gelin.
Anneciğim yapma.
Evet.
Buna gerek yok.
Bu da mı?
Duvarımız zaten temiz.
Ya.
Adamım ben.
<laughs>
Ya bu yine güldü.
Ya ama.
İyi o zaman. Ben de buranın tozunu alayım bari.
Bak orada belli olacak o şeyleri.
Olmaz.
Aa, ama neden?
Anneciğim bence sen bugün hiç iş yapma.
Ne yapayım?
Tamam.
Yorulma.
Niye?
Otur dinlen.
Aa, aa,
Yok yok oturma.
Bak. Hiçbir şey demiyor. Annesi ne istiyorsun be abla, gözünü seveyim be
Bu da ne?
Bak arkadaşlar yani yüz yüz.
abla.
Bak bak bak. Bak sakala bak. Bak bak. Bra.
Anneciğim, bunlar hep benim yüzümden oldu.
Arkadaşlar bu hiç komik değil ki ya.
Ya.
Ne yazıyor?
Yanlışlıkla duvarı boyadım. Sonra vazoyu kırdım.
Gülme garanti değil.
Koltukta zıplarken de minderi yırttım.
Dur gülme garantili.
Bugün sakarlığım üstümde.
Ben ne yazıyor?
Arkadaşlar burada Brawl Stars'ta çekeceğiz.
Özür dilerim.
Evet.
Onu da izlemeyi unutmayın.
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Ama yani bu olmaz ki bu kelime şimdi bizim videomuzda olmaz.
Harbiden. Arkadaşlar ağlıyor.
Ama gerçekten lacivert. <laughs> Ya bak şimdi ne yapayım var ya.
Arkadaşlar yine güldü.
<laughs> Hatta iki kere güldüm. Arkadaşlar ne yapayım valla bir kere güldüm olmaz ya.
Arkadaşlar
<laughs> Ben güldüm.
ben de güldüm.
Ama arkadaşlar ben gülmedim ya.
Arkadaşlar bu hep gülüyor. Vurdu ya.
<laughs> Allah'ım.
Yok, çok komik. Arkadaşlar bütün komikimizi burada yani.
Vazoyu da tamir ettik. Her şeyi düzelttik.
Ne yapayım? Ne yapayım? Bak ne dedim?
<laughs> Sonra yine güldüm, kendime bir tokat atıyorum.
Kızım dikkat et.
Ah!
Ne
Anneciğim sana demiştim. Bugün sakarlığım üstümde.
Ne yapayım?
Farkındayım kızım.
Ya.
Ben en iyisi bugün bahçede oynayayım.
İşte bu çok güzel bir fikir.
Ne yapayım? Sonra ne yapayım ekle.
Evet arkadaşlar videomuz burada sona eriyor.
Hayır, biraz daha varsınız.
Bir dakika.
Arkadaşlar siz de gülüyor musunuz?
Evet gülenler yorum yazsın güldüm diye, bay bay.
Evet.